Sibel'le Kelava. E, aynı millet şu an nasıl seviniyor?
Onu demiyor.
Sibel'le kavga edeceğiz diye ne seviniyor şimdi millet var ya. Ay Allah.
Kız Niler'i demiyor herhalde.
Nileri
Nileri
Niler değil.
Demiyor.
demiyorum ben. Nileri demiyorum. Ben e, bir hayırsever bir ablamız var.
Okşan. İkimiz aynı botuzda.
Bir hayır sen Okşan abla sen biliyorsun kim olduğunu.
Kimi diyorsun
Ya biliyorum,
İsim vermek istemiyorum.
Ferdi'cim sen?
divaneyi diyorsunuz divane.
Ferdi'cim. Ha.
İyi ki isim vermedik.
Aa, niye ha,
O zaman niye
Zaten
vermeyecek miydik?
aldınız beni? Şey, niye geldim ben?
hayır zaten zaten onu Sibel söyleyecek işte.
Divane çok düzgün, dört dörtlük bir kadıncağız.
E niye geldim?
Lubunya dostu, L G B T dostu.
Ferdi o zaman ben niye geldim? Niler için mi geldim? Okşan için mi geldim?
Niye benim için gelemez misin Sibel Baysal?
Kız, o gelirim ayrı konu da.
Ha.
Hayır Ferdi diyor ya. Niler mi dedi? Anlamadım ki ben. Niler e, tabii ki yani.
Yok yok onu demiyor, onu demiyor.
Niler demiyorum. Diyorum ki e, Yasmin dedin ya e, yani konu bu hayırsever ablamıza bağlanacağını.
Niye abla? Niye? Sana bir şey soracağım Ferdi.
Efendim.
Senin sana yapılan bir haksızlık olduğu zaman gözyaşlarına boğulmuyor musun?
Yok.
Tabii ki de.
Okşan da onlardan bir tane.
Doğru. Evet.
Okşan'ın yediği kebap.
Ben de hep her gün gözyaşlarına boğuluyorum.
Bir dakika Okşan, sana soru soracağım.
Doğru. Evet. Evet sor.
Gönül İstanbul'a gelmiş, Yasmin'e kaş yaptırmış.
Evet. Tamam.
Bu konuya e, Cansel de vakıf.
Ya Sibel çok güzel söyledi.
Böyle vakıf.
Buradan da Hakan Karanfil'e bağlayacağım. Çünkü bana çok şeyler var. Hakan'a da ilgili. Tamam Sibel sen söyle. Sana cevap vereceğim şimdi. Ondan da ona bağlayacağım. Tamam. Güzel oldu.
Neyse e, Gönül hanımefendi şeye gelmiş, Yasmin'e gelmiş de bir şekilde buluşmuşlar. Ondan sonra e, Gönül hanımefendi demiş ki ne? Ben Okşan'la e, Sibel'i ben uzun zamandır takip ediyorum. İkisini de e, seviyorum.
Hı.
Hayranlıkla. E, yani onun e, şeyi ayrı, onun şeyi ayrı şeyi. E, ne derler hani?
Yerleri, yerleri ayrı sevgi konusunda.
Ye, hayır, yer derken senin yapmış olduğun e, yayın şey video ayrı, benim yap.
Ha. Tamam. Tamam. Tamam.
Ha. Ondan sonra e, neyse efendim e, Okşan iyi dinle. En son ben bitirdikten sonra konuş. Yalanın varsa, eksiklerin varsa orada sen e, şey yap.
Dinliyorum. Bak, bak Sibel, Nile, Niler'in, Niler'in sözünü kestim, seninkini kesmiyorum farkındaysan.
Bir de Cansel de zaten
Ha. <laughs> Söyle.
ondan sonra e, kaş yaptırmaya e, gelmiş e, hanımefendi, Gönül hanımefendi
Dönemiyorum Uğur'cum.
İkisi de evet, evet doğru.
oraya. Demiş ki ne? E, Okşan'ı da alalım.
Hı.
Davet edelim, bir yemek yiyelim diyerekten.
Aynen. Evet. Doğru.
Ondan sonra e, gitmişsiniz Hakan Karanfil'e. Orada e, birbirlerine şey yapmışlar. E, işte gönül parasını ödemiş. Beni ilgilendirmez arkadaşım. Yani Okşan bak
On, on, bak Sibel burada burada virgül yok yok bir şey demeyeceğim sana bak. Diyor burada e, evet o e, ismini vermiyor musunuz? Kızıyor mu ismini verince?
E, hayır, hayır, ver, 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 ver.
Ha, divane, e, L G B T dostu bir kadın. Gel dedi, şekerle ben de gittik yemek yiyelim dedi. Ben de hadi dedim YouTube'a da video çekelim. Gittik oraya, hatta hatta bak o sağ olsun divane sana da kaş yaptırım dedi.
Ama daha benim lafım bit kız daha benim lafım bitmedi. Okşan.
Bana da dedi bak.
Okşan daha lafım bitmedi.
Ben yok. Ha.
Benim duyumum, benim duyumum. Sen zaten olayın içerisindesin.
Hı.
Ama bana anlatılanlar ikisi tarafından.
Hı.
O önemli.
Evet.
Zaten sen olayın içindesin.
Hı.
Belki e, Ferdi sen gittikten sonra da arkandan olmuş olan olayları bana e, söylemiş olabilirler.
Hı. Ha.
Tabii canım. Bir dur. Portakal orada kal. Elma suyuna devam et.
Be elma suyu alıkmıyorum Ramazan günü, ayıp olur mu iş?
Öyle mi? İyi o zaman şeye git.
Öyle.
Hadi Ferdi seni şeye git.
Sen, sen alıkıyorsundur ama kesin vardır orada bir şeyler.
Ee, vaaz versin sana. Hadi kızım. Fitre, zekat e, hayvanlarım vardı. Senin e, yirmi tane kedim vardı.
Ama benim Os Aa, benim yirmi tane Osmanlı sıçrık var, iki tane canım.
Oraya da geleceğim. Şimdi Gülüme, Gülüme şey yapma. Ya, lafımı kesme Okşan.
Sen yapıyorsun, sen kendin şey yapıyorsun, sonra bana sokuyorsun şeyi. E ha tamam.
Yok kız yok.
Ha.
Ondan sonra e, neyse e, oradan çıkmışlar. Çıkmışsınız. Tamam mı? Cansel demiş ki ne? Güya şey e, söylüyor bunu Gönül'e. Sen çekim yapmaya e, şey Hakan Karanfil seni tanımamış. Çekim yapmaya
Hakan Karanfil'e yüzde gelmedim. Yüzde gelmedik.
çekim çıkmamış yani işte ben Okşan'ı tanımıyorum demiş.
Toplantıda top, onun çalışanı bir kızcağız toplantıda şu an dedi. Biz de çıktık gittik. Evet.
Ha. Ondan sonra öteki de demiş ki ne o şey e, Yasmin. Ay e, baksana Gönül, gerçekten yani Okşan buraya var ya e, şey olarak gelmiş, e, çekim olarak gelmiş.
Ne olarak?
Okşan buraya e, çekim olarak geldin, niye bunu aldın? Niye bunu getirdin sen buraya? Bu bir. Varan bir. Ondan sonra oradan çıkıyorsunuz. Kaşlar yapılıyor.
Ha.
E, zaten gacı e, ilk e, şey kaş yaptırmış kendine. E, e, tabii ki yani deforme olmaz.
Ben, bu arada benim kaşım maşım yapılmadı. Haberiniz olsun.
Bak ben kendi kendi yüzümden e, yüzümü yüzümü sergiliyorum.
Yanlış anlaşılmasın. Bak. Benim kendi kaşım.
Yüzümü sergiliyorum.
Evet.
Deforme var diyorum. Defalarca kez estetik olmuşum. Sen kimsin ki Yasmin?
Kişi yaptırdı kaşlarını, doğru.
Bir kere insan ol, insan ol. Ondan sonra Okşan'la birlikte efendim bir e, restoranta, lokantaya gidiyorlar.
Döner yedik.
Orada Okşan artık telefonuyla mı oynuyor?
Süt gittik.
Bizde adettir yani şey huydur yani. Okşan'da da bende e, yıllardır. Doğru mu Okşan?
Ha.
E, Instagram gerek bilmem ne şudur budur. Ondan sonra kaşla göz arasında orada demiş ki ne? E, Gönül'e Yasmin. Ay, Demiş baksana ne kadar e, yemek yiyor demiş. Kebapları götürüyor demiş. Niye bunu bulmadın ki sen demiş.
Ha, ne, bir dakika, ne kadar çok yiyor demiş. Bana mı demiş ne kadar çok yiyor diye. E, önümdeki tabağı yiyeceğim ben.
Niye getirdin Okşan'ı diyor. Kız taklidini yaparaktan konuşuyorum. Anlamıyor musun Okşan?
Taklidini yapınca burundan konuşulun elini anlaşılmıyor. Normal söyle.
Ha tamam. Gönül'e demiş ki ne?
Ha.
Sen niye Okşan'ı davet ettin? Hem karanfilciye giderken ne? Neydi e, kara çocuk? Karanfil mi karanfilci mi?
Hakan.
Karanfil.
Hakan Karanfil.
He. Oraya giderken niye onu davet ettin? Niye lokantaya davet ettin diyerekten lokantada oturduğumuzda bunu e, şey söylüyor Gönül'e.
Kendinin suratına bak.
Lan Gönül de Gündür gibi fenomen mi olacak ama? Neyse e, kara çocuğun yayını.
Ya var, bak Sibel, ben e, öyle şeylere takan bir insan değilim. Dese bile ben e, umru de, dese bile e, umurumda olmaz. Gerçekten olmaz yani. Hani Yasmin öyle bir şey demiş olsa bile gerçekten hani takma tak takmam yani. Hani desin ne olacak? Desin.
E tamam da Okşan.
Bir dakika ama bir şey diyeceğim. Ama ben o gün o gün e, Yasmin'i de çektim, e, Gönül'ü de çektim. Hepsini video vlog çektim, yayınlayacağım zaten.
<laughs>
Evet. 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 <laughs> Bir e, çektim yani. Bak nasıl?
Ay kadar çocuk diyor. <laughs>
Ya ya ya. Ya ya ya.
Arkadaşlar ben yayınımı
Ya, ya, ya.
Okşan, Okşan nerede çektin?
bir saatlik açtım. Arkadaşlar sevgili Baysal.
Şeyde mi? Video olarak mı yoksa resim?
Yok canım, video çektim, yayınlayacağım. Kaş olayını da söyleyeyim, hemen kapatayım. Ee, kaş olayında Yasmin'e evet, e, bende yalan yok. Evet, e, Yasmin'e gönül ısmarladı, kaş yaptırdı, doğru. Bana da teklif etti, ben kabul etmedim. Çünkü benim kaşım var. Ah, kaşım var. Çünkü kabul etmedim. Ee, saç ektiğim dese belki ederdim.
Kız bana bak. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bilmiyorum.
Okşan.
Ha.
Boyayla boyayla güzelleşirsin. Şu yanındaki var ya. Aa şu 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 üstteki. Aa şu kara çocuk.
Kim o? Ha.
Kara çocuğun kaşının bokunu yesin o Yasmin. Heh.
Tövbe tövbe.
Eyvallah. Sen bu Yasmin'i niye bu kadar taktın Sibel?
Ne?
Niye taktın bu kadar? Bayağı bir sinirlisin.
Okşan senin yediğin kebap. Hatırlar mısın? Günür sana bir kebap söylemişti Cansel'le beraber.
Konumuza arkadaşlar konumuza dönebilecek miyiz?
Evet. Ama Sibel, biz seni orada çay kahve içerken seni aradı Gönül, hatırlıyor musun? Seni aradı. Beraber telefonla, ama telefonla konuştuk zaten.
Aradınız beni, konuştuk işte.
Yasmin'le de konuştun, benle de konuştun. Güzel güzel gullüm yaptık.
Tamam.
E biz zaten hani orada yemek yemeye gitmemize mi gıcık oldun?
Ha, ben mi?
He.
Tövbeler olsun.
Bir de sen şey demişsin bu arada. Hem yemek yemişler hem rakı içmişler. üç milyar hesap ödemişler <laughs> demişsin.
Hayır. beş bin T L Gönül ödediğini iddia etti.
Abi beş bine mi çıktı şimdi?
Sesli kaydı var burada.
iki bin.
Şeyle beraber. Dur e, Kara Kız'ın yayını.
Bir kardeş
Öyle bir şey yok.
kardeşi vururlar ne diye.
Öyle bir şey yok. Gittik işte birer porsiyon
Ulan
Portakal burada kalalım.
döner yedik.
konumuz ne ya?
Bir okşan. Bir, dur.
Konumuz ne bizim ya?
Ondan sonra birer tane de kahve içtik, ayrıldık. Birer porsiyon döner yedik, birer tane de Türk kahvesi içtik, ayrıldık. O kadar.
Ya e, seni şey tutabilir arkadaşım. Kara e, şey ama Ferdi, Yasmin seni tutabilir. E, buradakiler de tutabilir.
Ben kimseyi tutmuyorum.
Ama ben gerçeği söylüyorum.
Şu an Yasmin'le alakalı bir şey de konuşmadım.
Benim
Yasmin'le alakalı bir şey de konuşmadım. Kimseyi tutmuyorum. Ben yayıncıyım.
oradan yazıyor ya Ferdi.
Ben sadece konuma dönmek istiyorum. Konuma.
Buyurun efendim.
Ben ben hayatım konuya dön.
Buyurun.
Yani biz e, bir konumuz vardı. Baştan beri dinledin mi Sibel onu?
E, tekrar
Konuyu söylüyorum.
Yani
Sibel için şey dedi. Sibel e, video çekecekmiş, ondan özür dileyecekmiş. Beyaz gömlek giyip Sibel ondan özür dileyecekmiş.
Bakın hoş geldin.
Ameliyat olan kişiden. Öyle diyor.
e, şimdi saat kaç? E, on iki. on iki efendim, yasağım bitti, konuşabilirim. Ama yine isim vermeyeceğim.
Ha. Ver.
Tabii ki.
verme.
Ha.
Ha. Ee, şimdi e, kalktı bir e, yayında e, Ferdi'den Ferdi'nin e, Ferdi e, yayınında dedi ki ne?
Nankörün önde gideni o.
E, malum şahıs benden e, şikayetçi olmuştu. Ondan sonra kalktı bir e, farklı bir yayında, Şükran'ın yayınında dedi ki ne?
Ha.
Değil mi Ferdi? Sen o, o zaman zil, zilbik mi ne toplamaya gitmiştin? Zilbik dediğimizde efendim yanlış anlaşılmasın. Hem sarma yapılır, Cansel sen bilirsin.
Bilirim.
Ha, çok güzel bir e, yer dedi Ferdi. Abla ara dedi, e, göstereyim sana dedi. Gördüm, çok şey yaptım. Neyse efendim, e, orada Şükran yanında e, dedi ki ne, ben dedi e, şeyden e, şikayetçi olmadım. Ferdi'den. Ondan sonra Okşan'ı dedi çok severim dedi. Bugün görüştüm dedi kendisiyle. Ama şunu söylemek istiyorum. Bir gün yani e, bir gün önceden de Ferdi ve Cansel gene yayındaydı. E, başka kim vardı? Ben e, konuk değildim. E, Okşan, şey, Cansel. Cansel dedi ki ne? Okşan onu her yerden engelledi. Doğru mu Cansel?
Kim için?
Malum
Ha,
Telefonlarına
şahıs için.
tamam tamam tamam.
Okş, Okşan normal Türk telefonlarına çıkmıyor.
Evet evet.
Ev telefonundan arıyor onu dedim.
Evet.
He.
O da görüşmek istemiyor ondan dedim.
Ondan sonra
Evet, görüşmek istemiyor zaten.
ondan sonra o da e, Şükran Şükran yayına geldiğinde e, diyor ki ne? E, Okşan diyor beni engellemedi. Ben Okşan'ı severim. Okşan'la benim problemim yok.
Alıyorum Uğur'cum.
Ondan sonra e, ben e, bugün yarın e, Okşan'a gideceğim.
Ben konuştuğumu söyledim. Ben Cansel de biliyor. Fer, zaten yayında burada söyledim ya. Ben konuştum. Bugün de konuştum. O Ferdi'nin yayın açtığı gün de konuştum. Çünkü e, zaten konuştuğumuz şeylerden dolayı buraya bağlandım ya ben bu yayına zaten.
Arkadaşlar e, ben misafirlikteyim. Uğur'u da alacağım. E, Sibel abla. Ondan sonra sizden müsaade isteyeceğim. Cansel abla sen devam et. Çünkü ben telefonda da bir saatte olsa açacağım dedim. Çünkü yemek falan yiyeceğiz. Beni bekliyorlar öyle öyle bakıyorlar gözümün içine bir kapatsa da yemek yesek diye.
Niye kaşıklarını mı saklıyorlar onların?
Sen de bir daha sen de bir daha oraya gidip de oradan git canlı yayın yapma.
Ama e, ben şöyle bir şey söyleyeyim. E, hikaye çektim, söz verdim diye mecbur açmak zorunda. Ben normalde bu akşam yayın açmayacaktım. Bunu pazartesiye bırakmıştım ben. E, Okşan abla da zaten ben gelmeyeceğim deyince
E, Ferdi, Ferdi ben e, sana bugün e, bugün müydü?
Sen de ayrı yap.
Gün, e, gündüz şey bugün müydü? Dün müydü? Ben sana e, söyledim. Yani e, o video şey yayını izledim ben. Öyle dedi. Dedi ki ne benim Okşan ablayla dedi herhangi bir sorunum yok.
Bayağı bir yazıyor.
Ben Okşan ablayı seviyorum dedi. Ondan sonra Cansel de e, doğru tasdikliyor. Demek ki ev telefonundan aramıştır. Diğer telefondan Okşan onu engellemiştir.
Cevap vermedi.
Olabilir. Ama dava falan olmadığını, senin hakkında şikayetçi olmadığını e, Şükran yayınında söyledi.
vallahi beni alakadar etmiyor Sibel abla. İster etsin ister etmesin ama ben davamdan vazgeçmiyorum. E, Allah'ın izniyle.
Hayır ben duyduğumu söylüyorum. Ben kimseyi...
Bana
E,
Ya
söyledi, bana
bu
arkadaşım beni
bana.
arada bu arada yayınım bitiyor.
dört senedir
Tekrardan açıyorum. Ee, bir, bir, bir beş dakika daha, on dakika daha açıyorum.
beni dört senedir süründüren,
Ya ben de
Uğur, çünkü benim söylemek istediklerim.
mahkemeler, davalar açan bir insanı ben savunma e, şeyine girmiyorum. Ben Allah için e, neyse onu konuşuyorum yani. Olay bu.
Teşekkür ederim Sibel ablacığım. Ee, yedi